iki bin yirmi birden bu yana tuttuğum tüm günlük defterler bunlar ve yazmak hayat kalitemi arttıran en değerli alışkanlıklardan birisi. Çünkü hiç adil olmadığını düşündüğümüz üzüntüler yaşarız bazen veya öyle tükenmiş hissederiz ki kabuğuna çekilmek en çekici aktivitedir bizim için. Veya hiç beklemediğimiz bir sürprizle o kadar mutlu oluruz, o kadar güzelleşir ki hayatımız, gülümsemekten alıkoyamayız kendimizi. Böyle güçlü duygular hissettiğimiz anlarda yazmak, onları kaydetmek izleyebileceğimiz en güçlü stratejilerden birisi. Çünkü düşünceler ve duygular zihninizin içinde karma karışıktır. Yazmak onları bir yapı haline getirir ve bu sayede keşfedebileceğiniz bir harita ortaya çıkarır. Herhangi bir olayı değerlendirirken objektif olma şansını size sunar. Evet, ben burada abarttım. Hayır, abartmadım. Burada haklıyım, burada haksız olabilirim. Burada farklı bir bakış açısı var, göremediğim. Bu olasılıkların hepsi izlenebilir bir yol önünüzde olduğu zaman ortaya çıkıyor. Bir diğer nokta yazmanın inanılmaz bir fırsat olması. Çünkü sizin değer verdiğiniz şeyler ancak sizin üzerinizde güçlü duygular oluşturabilir. Bu anları keşfedilmeyi bekleyen birer ders olarak görmek başka hiçbir şeyin sizi geliştiremeyeceği şekilde geliştirecek. Son olarak yazmak ve düşünmek iletişimi geliştirir. Burada çok anlaşılır olduğunu düşündüğüm basit bir örneğim var. Herhangi bir insanla etkileşirken bir su transferi yaptığınızı hayal edin. Siz bir şeyler anlatırken, kendinizi ifade etmeye çalışırken hortumunuzun becerisiyle sınırlısınız. Dinlerken de kovanızın büyüklüğüyle. Eğer iletişimde gerçekten kendinizi geliştirebilirseniz hortumunuz geniş, kesintisiz ve problemsiz su akışı sağlayabilen bir araç oluyor. Bu sayede kurduğunuz bütün etkileşimlerde sağlıklı iletişim oluşturma şansına sahip oluyorsunuz. Hayatımda ne olursa olsun her gün yazmak, video çekmek, hayatımı kaydetmek sahip olduğum en değerli alışkanlıklardan birisi. Çünkü bu sayede her gün birazcık daha az yanlış yaptığıma inanıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.